Tanem günaydın. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim tatlım, sen nasılsın? Günaydın. Ee, bu arada çocuklar dışarıda, istersen yanlarına gidebilirsin.
Hmm, babacığım ben buradayım. Annem merak ediyor.
Ah, pardon, bebiş buradaymış, görmedim bir tane.
<laughs> Merhaba oğlum, nasılsın, iyi misin?
İyiyim babacığım. Aa, kardeşim yine dışarı çıktı, haberin olsun.
Ha, evladım o hiç durmuyor kerata valla. Dışarıda biraz sosisle kaçıyorlar bir yere.
Ha, anladım baba. Hemen gidip bakayım ben o zaman.
Ha, iyi yaparsın. Hem yemeğe de çağırmış olursun. Yemeğe yemek yiyeceğiz.
Ha tamam babacığım, çağırıyorum. Hemen şöyle gidelim bakalım. Ha e, sosis oğlum, e, Efe nerede?
Baba bak yukarıdayım. Hayır baba, o tarafta değilim. Arkana bak.
Oğlum ne yapıyorsun orada? Çabuk in bakayım oradan.
Aa, bana ne ki? İnmeyeceğim baba. Ben bu yaşı çok şeyin oturuyorum.
Oğlum düşersin oradan, bir yerini falan kıracaksın. Gel şuraya.
Bana ne ki? Bana ne baba? İnmiyorum. <laughs>
Oğlum in ya. O arkadaşlar Efe inmiyor yani. Arkadaşlar ne desem iner sizce? E, çikolata alacağım desem iner mi sizce arkadaşlar? Ama alacağım cidden çikolata falan.
Baba nereye gidiyorsun?
Oğlum gideceğim bak sen inmezsen.
Bana ne, inmiyorum. Beni bırakırsan ben de düşeyim aşağıya. Ölüyüm sonra.
Hayır oğlum öyle deme. Arkadaşlar ne yapacağım ben bu kerataya ya? Arkadaşlar hiç durmuyor ya valla. Siz olsanız arkadaşlar, oğlunuz olsa ne yapardınız? Hemen yorumlarda yazın bakalım. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ee, şu an ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Diyeceğim ki oğlum sana çikolata alacağım diyeceğim. İndireceğim. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Sizce e, mantıklı bir fikir mi? Yazın bakalım yorumlarda. Ve bu arada arkadaşlar kanalımıza yeni gelen kişiler hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup bildirim açmayı ve Enes Arslan ailesine katılmayı unutmayın. Lütfen. Ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi üç kişinin ismini okuyorum hazırsanız. Ee, arkadaşlar ilk olarak İrem kanalımıza abone olmuş, bildirimleri açmış, like atmış ve bir de yorum yapmış üstüne. Teşekkür ederim İrem, sağ ol. Ondan sonrasında Tarık, teşekkür ederim Tarık sana da. Sonrasında Kemal, teşekkür ederim Kemal sana da. Arkadaşlar siz de böyle isimlerinizin geçmesini istiyorsanız diğer videoda yorum yapmanız, kanala like atıp kanala abone olmanız lazım. İnşallah yaparsanız da anneniz babanız daha fazla yaşar ve okulunuz iyi yüz alırsınız bütün notlardan. İnşallah, amin. Hazırsanız arkadaşlar hemen Efe'ye söylüyorum. Efe oğlum sana bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu baba, ne söyleyeceksin?
Sana çikolata alacağım inersen.
Aa cidden mi?
Evet cidden inersen sana çikolata alacağım. Gel şuraya. Heh. Gel. Bak inersen valla.
Aa, aa düştüm baba ya. Aa ayağım acıdı.
Oğlum ya. Ah oğlum ya. İyi misin?
Evet baba, banka düştüm ya, o kadar acımadı. Yere düşsem acıydı.
Ah.
Aa baba bu arada Nup amca bizi çağırıyor da haberin olsun.
Gel oğlum, gelin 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 o zaman. Hemen gidelim Noob amcamızın, Noob amcanızın yanına. Şöyle gidelim arkadaşlar. Burada kim var? Köylü varmış. Neyse biz devam edelim. Şöyle gidelim. Hey Noob, ne oldu dostum?
Ee, Enes abi, e, Enes, e, Lady bak yani Uğur böceğiyle kara kedi ağlıyorlar. Çocuklarını kaçırmışlar.
<laughs> Evet Enes. <laughs> Bizim çocuklar, çocuğumu kaçırdılar. <laughs> Lütfen yardım et.
Ederim ederim. Olamaz. Uğur böceği ağlama ağlama. Vallahi yardım edeceğim.
Uyamaz baba. O Uğur böceği kızı buymamış lazım.
Evet kaçırmışlar.
Dostum lütfen yardım et bize. Çok kötüyüz. Lütfen çocuğumuzu bul.
Tamam tamam bulacağım. Nasıl bulacağım?
Dostum bilmiyorum ki ben gözlüklerden bir şey görmüyorum.
Ya Noob ya, her şeyi şakaya vuruyorsun ya. Of neyse gelin oğlum biz gidelim.
Lütfen Enes bul. <laughs>
Ee, köylü geçil oradan. Galiba bu portaldan gideceğiz arkadaşlar. Köylü geçilir misin lütfen?
Bana ne birader, geçilmiyor mu Allah Allah.
Köylü sana geçil dediysem geçil şöyle. Yürü. Allah Allah.
Ne vuruyorsun birader ya?
Aa, of neyse oğlum e, ikinizden birinizi kucağıma alabilirim diye bir kişi kalacak.
Baba beni ayırmışsın.
Ee, sosis de diyor ki arkadaşlar ben burayı koruyacağım zaten diyor. Ben hem burada rahatım diyor. E, emin misin sosis?
Oo, yaşasın çocuk, teşekkür ederim.
<laughs> Hadi bakalım oğlum o zaman hadi gidelim. Arkadaşlar hazırsanız giriyoruz portala, bakalım Uğur Böceği kızı kızını kurtarabilecek miyiz? Hadi bakalım girelim. Oo, aa, aa, ah, geldik oğlum galiba. Burası neresi böyle?
Vay canına. Baba bu yaşı ne yaşı böyle?
Bilmiyorum ki. Galiba garip bir yere geldik. Neyse oğlum gel bakalım. Diyor ki burada bir şey diyor. Burada diyor bekle diyor. Sonra tut diyor. Bir şeyler yap diyor oğlum, anlamadım ki. Aa anladım. Diyor ki burada dur diyor bir saniye diyor. Sonra zıpla diyor. Ee, şöyle şurada deneyeceğiz galiba. Tamam deneyelim. Wow! Oğlum bu ne?
Oo, baba uçuyorsun, bir daha yapsana.
Dur oğlum yapacağım, tekrar yapacağım bak şimdi. Hoppala. Oo, ay yanıyorum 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 yanıyorum. Ah, ah, ah. Oğlum tamam geçtim. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Hazır mısın oğlum?
Açayım baba, hadi başlayalım.
Tamam hadi başlayalım. Burası ne garip bir yermiş. Şöyle çıkalım oğlum, buradan çıktık. Eyvah bu benim kafama çarpacak. Hmm, yapabilirim. Ama sönsün şu ateş. Aa, bir dakika aynen tamamdır. Ee, buradan ama iki blok. Hoppala zıplamam lazım arkadaşlar, anladım. Ama zor büyük ihtimalle. Hoppala. Aa yaptım be, tüh. Fazla uçtuk arkadaşlar. Hadi hadi yapabilirim ben burayı. Enes Arslan ailesi ölmez, bu savaş bitmez. Hoppala. Ah yine fazla zıpladım arkadaşlar. Tekrar deniyorum. Şöyle hoppala. Yes be, bu sefer yaptım. Hop buraya da zıpladık. Buraya da buraya da. Şöyle. Aa o nasıl oldu ya? Neyse artık her gelişimde spawn point çekeceğim. Hop şöyle yapalım. Şuraya şöyle zıplayalım. Aa zıplayamadım. Ne kadar noobum ya. Allah Allah. Ben bu kadar noob değildim ama ya. Şuradan tekrar çıkalım arkadaşlar. Şuradan şuraya, şuradan şuraya. Yes. Aa niye kaydık ki?
<laughs> Baba nasıl noobsun ya? Baksana geçemedim bile ya.
Sus sen kerata. Sanki sen geçebiliyorsun. Bana diyene bak sen. Spawn point. Spawn point'imizi de çektik. Tamamdır. Şimdi devam edebiliriz arkadaşlar. Şuradan şuraya zıplayacağız. Buradan buraya. Aa, anladım burayı. Buradan böyle uçacağız. Sonra e, nereye çıkacağız ki? Ha, şuraya gideceğiz. Anladım. E, şuradan uçalım bakalım. Uçamıyoruz. Şu an tekrar deneyelim. Hoppala. Aa, orası çok zor. Acaba ne taraftan yapacağım hiç bilmiyorum ki. Buradan şuraya şöyle mi gideceğim acaba? Tekrar deneyelim arkadaşlar. Geldim. Hop, şu bir dakika şöyle zıplayalım. Sonra shift'e basalım. Aa, olmadı. Şöyle basalım. Yine olmadı. Şöyle zıplayalım, tekrar basalım. Ee, yine olmuyor. Durun tekrar şuradan şöyle yapalım. E, şimdi basalım. Ha, oldu. Hoppala. Of, çok zor ya arkadaşlar. Tekrar ölelim bakalım. Tekrar deneyeceğim. Çünkü çok zormuş cidden. Burayı yapana helal olsun. Durun arkadaşlar, tekrar zıpladım. Tekrar yapıyorum. Olmadı. Şöyle yapacağım. Bir dakika ya. Şuradan şuraya. Aa, oradan nasıl yaptım? <laughs> Nasıl becerdim hiç bilmiyorum arkadaşlar. Tekrar kilimizi çekelim. Ölelim. Of, amma da zormuş. Wow. Aa, anladım. Şuradan. Ha, tamam tamam arkadaşlar. Aa, bir dakika. Tekrar. Hop, tekrar. Hadi gel tekrar gelsene. Gelmiyor arkadaşlar, deliriyorum. Tekrar yapıyorum. bir, iki, üç. Ee, yine gelmedi. Nasıl oldu ki bu? O zaman şöyle yapalım. Hoppala. Buradan çıkılabilir arkadaşlar. Şöyle çıktım bakalım gördüğünüz gibi. Şuradan şuraya zıpladım. Şurada da hemen bir tane spawn point'imizi çekelim arkadaşlar. Tamamdır. Buradan galiba aşağı doğru gideceğiz. Heh, şuraya gideceğiz. Hoppala, tamamdır. Geldik buraya da. Şuradan şöyle devam edeceğiz. Şuradan şuraya çıkacağız. Yapıyorum yapıyorum arkadaşlar. Bakın amma proyum he. Şuradan şuraya zıpladım mı? Buradan da buraya zıpladım mı? Buradan da buraya. Enes Arslan var ya, tam bir produr. Hoppala. Aa, düştüm. <laughs> Tamam, tekrar yapacağız. Hoppala.
Baba ya yapamıyorsun ki, çok noobsun.
Hayır, ne ne bu ya? Ne güzel yapıyorum işte. Arkadaşlar ne güzel yapmıyor muyum? Baksanıza. Hop şuradan kafam sıkıştı. Kafam sıkıştı arkadaşlar oraya. Tekrar yapalım. Hop şöyle. Buradan buraya. Tamamdır. Buradan buraya atladık. Ee, elim ter çarptı. Tekrar buraya çıktık. Ee, bir dakika. Şuradan şuraya zıpladım. Şuradan buraya zıpladım. Buradan buraya. Hop süper süper. Buradan da buraya. Şurada da bir tane spawn point'imizi alalım hemen. Şuradan da şöyle zıpladım mı? Tamam süper. Hop. Şuradan şöyle çıkalım. Şuradan şuraya. Eee burada ne yapacağız? Ha, buradaymış. Yes be, bitirdik. Level ikiye geldik arkadaşlar. Hop. Şimdi şu merdivenlerden şuraya zıplayacağız. Anladığım kadarıyla. Nasıl yapacağım hiç bilmiyorum ama zıplanıyordur büyük ihtimal. Aynen zıplandı. Spawn point'imizi de tekrar burada çekelim. Ah, düştük. Neyse şöyle çıkılır buradan. Şöyle buradan da çıktık. Süper süper, devam edelim. Hoppala. Şuradan şöyle şuradan. Aa, aa. Aa, bir dakika olmadı. Tekrar şuraya zıplarım. Tamam süper. Şuradan şöyle, şuradan şöyle, tamam. Ee, buradan buraya, buradan da buraya. Yes. Buradan da buraya. Süper gidiyorum. Şurada bir tane hemen spawn point'imizi çektik. Şöyle şöyle çıktık. Şöyle şuraya da zıpladık. <laughs> Zıpladım ama çok kötü oldu.
Ha, baba nasıl Yapamadı yine. <laughs>
Oğlum ya sen ancak gülüyorsun kerata. Kolaysa gel sen yap. Ah yine düştüm ya. Arkadaşlar Efe gülüyor bana. Yoksa yaparım ben. Kerata hep bana şöyle gülüyor. Ee, buradan da buraya zıpladım. Tamamdır. Hop buradan buraya. Şuradan karşıya galiba. Şurada hemen spawn point'imizi tekrar çekelim. Yes. Zıpladık. Şuradan şuraya süper. Ee, buradan nereye gideceğiz? Hmm. Buradan buraya. Buradan buraya. Şuradan da karşıya geçeceğiz. Tamam anladım. Hoppala şuradan şöyle karşıya geçtik. Süperiz. Yes. Hop buradan da buraya. Tamamdır. Şuradan spawn point'imizi çekelim. Aa buradan nasıl yapacağız? Hmm. Şuraya uçacağız galiba. Bir dakika tekrar şuraya geleceğim. Şöyle bir dakika arkadaşlar. Bir. Hoppala. Ah be. Çok zor arkadaşlar ya. Vallahi çok zor ya. Öyle durduğuna bakmayın. Tekrar kilimizi çekelim şöyle. Devam edelim şöyle.
Baba yapamıyorsun. Boşuna hiç zorlama.
Oğlum sen zorlama, sus bakayım. Arkadaşlar vallahi bana çok karşı geliyor ya bu çocuk. Aa, az kalsın yapıyordum ya. Çok zor ama. Neyse game mode'da geçeyim. Tamam game mode'da da geçtim arkadaşlar. Oh tamamdır. Son olarak galiba burası kaldı. Burayı da yapalım. Hemen arkadaşlar burayı da yapalım. Ee, burayı nasıl yapıyoruz bilmiyorum ki hiç. Aa şuradan zıplanır ki. Hop buradan <laughs> yapılır ki. Ha ha tamamdır. Buradan devam edelim. Buradan buraya, buradan buraya devam edelim şöyle arkadaşlar. Şuradan şuraya. Tamam süper gidiyoruz. Buradan da buraya atladık. Buradan da şuraya atladık mı süper. Buradan buraya. Of çok iyi yapıyorum.
Baba süpersin. Oha.
Tabii alıştım ya, ondan şu an hızlı yapıyorum arkadaşlar. Şöyle şuraya da zıpladım mı süper. <gasps> Aa dondurmacı ne yapıyorsun orada?
Çocuk adam, ne ben Uğur Böceği kızını ben tutuyorum. Benden alamazsın onu.
Sen göreceksin şimdi nasıl alıyor mu alamıyor mu. Şuradan şuraya zıpladım. Buradan buraya. Sen şimdi göreceksin. Bam! Sana bir tane vururum böyle uçarsın. Ah Ladybug'ın kızı orada arkadaşlar. Durun ona nasıl ulaşabilirim biliyor musunuz? Buradan ulaşırım. Ha Ladybug'ın kızı. E, Uğur Böceği'nin kızı yani. Ne yapıyorsun? Uğur Böcek kız. Gel bakayım buraya. Uğur Böcek bebek.
Ne, amca beni buradan kurtarır mısın?
Tabi tabi kurtarırım seni. Şöyle arkadaşlar alalım onu kucağımıza. Neyse tamamdır arkadaşlar. Ben Uğur Böceği'nin kızını şimdi alacağım. Siz de arkadaşlar hemen video like atıp kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Onu da tekrardan kurtardık. Uğur Böceği'nin kızını da kurtarmış olduk. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atıp kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın. Yandaki videolara tıklamayı unutmayın. Tıklayın ha, tıkla tıkla tıkla. Sizleri seviyorum. Bay bay.